Got my eyes low. Ay, I stay away from bitches that be insecure. I be wildin' out in public, say I'm immature. Bitch, you bored, fell asleep on the.
Evet, hepinize selamlar dostlar. Ben TexoCreative'den Ahmet. Oyun oynarken aklıma bir şey geldi. Onunla ilgili bir video çekeyim dedim. Zula gerçekten pay to win bir oyun mu? Hani gerçekten oynanmayacak kadar kötü bir oyun mu? Bence aslında Zula o kadar oynanmayacak kötü bir oyun değil. Tamamen şanı şer. Yani şanı kötü bir oyun olduğu için bu durumda. Ya ben en azından öyle düşünüyorum. Çünkü aslında Zula vuruş hissiyatı olsun, ne bileyim yani birçok konuda diğer oyunlardan, yani MMO FPS türündeki oyunlardan iyi. Bakın, kendi klasmanındaki oyunlarla kıyaslıyorum. Gidip diğer oyunlarla kıyaslamayın. Yani bunun klasmanı CSGO değil. Bunu bir önce bir ayırt etmemiz lazım. Çünkü CSGO gerçekten profesyonel bir ekip. Milyon dolarlarla bilmem kaç yılda hazırlanmış bir oyun. Yani tutup da bu oyunu CSGO ile kıyaslamak gerçekten ayıp olur. Ve şöyle bir şey daha var. CSGO'nun biliyorsunuz fiyatı 80 TL. 80 TL'yi Zula'da inanılmaz şeyler alabilirsiniz arkadaşlar. Yani gerçekten kendinize çok güzel hesaplar dizebilirsiniz. Güzel etkinlik zamanlarını beklerseniz çok güzel hesaplar dizebilirsiniz. Bu da bir gerçek. Fakat Zula, daha doğrusu oyun yayıncı firma maalesef birazcık para göz bir firma. Bu yüzden her şeyi paralı yaptıkları için böyle bir mimlenme durumları var. Bu konuyu ben de kabul ediyorum. Oyun CSGO o kadar kaliteli mi? Hayır, tabii ki değil. CSGO bu oyunu havada karada siker. Peki o zaman sen neyi savunuyorsun şu an diyebilirsin. Çünkü diyorum ya, MMO FPS sınıfında CSGO haricinde en iyi vuruş hissiyatına sahip oyunlardan biri. Sistem optimizasyonu birçok oyunda çalışıyor. Birçok oyunda çalışıyor oyun. Grafikleri düşük olsun, yüksek olsun. Hani yüksek grafikte oynamak isterseniz ek paket indiriyor. Oyunun grafikleri yükseliyor. Eğer düşük grafikte oynamak isterseniz grafikler en düşüğü alıyorsunuz ve düşük grafiklerde oynuyorsunuz. Bu tamamen sizin elinizde. Yani 80 TL benim elimdeki silahlara belki sahip olamazsınız. Fakat nereden baksanız bunlar kadar güzel silahlara sahip olabilirsiniz. Bu da bir gerçek yani. Bizim oyunumuzunki sadece kötü şöhret. Maalesef kötü bir şöhreti var. Bu konuda da yapabileceğimiz bir şey yok. Adın çıkmış 9'a inmez 8'e gibi bir şey. Tabi Zula aslında biraz daha uygun yapabilir oyunu. Daha çok kampanyalar düzenleyebilir. Çünkü küçük kardeşlerimiz oynuyor bu oyunu. Hani benim gibi büyük oynayanlar var fakat yoğunluk küçükler üzerinde biliyorsunuz. Daha çok etkinlikler yapılabilir. Daha çok güzel şeyler yapılabilir. Hani bunu başarırlar. İsteseler yaparlar. Yani aslında bu oyunla ilgili daha önce benim çektiğim videolar da var ve bu videolarda söylemiştim. Hani pay to win, yani tamamen boş hesapla da oynadım ben bu oyunu ve nereden baksanız hani bu kadar hızlı olmasa da gene oyunu oynayabiliyordum gayet güzel bir şekilde. Bence silah artı 6'ya basmak dışında onu kaldırsalar bu oyun gayet mantık çerçevesinde güzel bir oyun oynanabilir. Fakat dediğim gibi bizim firma birazcık gözü açılmış bir firma. O yüzden yerleştirdikçe yerleştiriyorlar. Ama yani 80 liraya da güzel bir hesaba sahip olabilirsin. Düne kadar oyunu gömüyordun. Bugün niye böyle övüyorsun? Para mı aldın Zula'dan diyecek olanlar olabilir. Hayır. Artık dürüst olmak lazım be beyler. Yani gerçekten dürüst olmak lazım. Yani Bir şeylere şans vermek lazım. Bu oyun aslında düşündüğünüz kadar kötü bir oyun değil. Oynasanız sarıyor, eğleniyorsunuz. Özellikle rekabetçi ve klan savaşları inanılmaz derecede etkili geçiyor. Ve CSGO ne bileyim ona benzer büyük oyunlara nispeten daha az hile var. Ya var, gene hile var da. Onlar da paralı hileler. Ben hiç bedava hile görmedim. Yani bu konuda hiç yalan söylemeyeceğim. Hiç bedava hile görmedim ama paralı hile kullanan vicdansızlar var. Ona da zaten yapacak bir şey yok. O CSGO'da da vardı, burada da var. Yani o her yerde var. Şerefsiz her yerde şerefsiz anlayacağınız. Bu oyun diğer oyunlar arasında benim gözümde oynanabilecek en iyi MMO FPS oyunu. Yani bedava olarak oynayabileceğiniz en iyi MMO FPS oyunu. Bedava bir şekilde giriş yapsanız da oynarsınız. Yani kendi hesabınızı sıfırdan da dizebilirsiniz. Hatta gelin siz de öyle bir seri başlatalım. Sıfırdan bir hesap dizelim, ne dersiniz? Para yatırmadan. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Ben açıkçası merak ediyorum böyle bir şey olsa nereye kadar gidebileceğimizi. Hatta evet lan öyle bir seri yapacağım ben. Sıfırdan hesap dizeceğiz. Boş bir hesapla bakalım bu oyun oynanıyor mu? Var mısınız? Ben varım abi. Böyle bir seri yapacağım. Sıfır bir hesapla bakalım nerelere gelebiliyorsun bu oyunda. Evet, şu anki hesabım kadar güçlü olmayacak. Bunu biliyorum. Hiçbir zaman bu konuda itiraz etmedim. Oynayabileceğimize inanıyorum. Onun haricinde geçen bana Instagram'dan bir mesaj geldi. Bu arada arkadaşlar siz de benimle Instagram'dan gönül rahatlığıyla konuşabilirsiniz. Aşağıda Instagram linkleri var. Cevap vermem diye düşünmeyin. Beni tanıyan herkes mesajlara cevap verdiğimi biliyor. Ama yani dediğim gibi oynanmayacak bir oyun değil. Eğer kolsuz değilseniz bu oyunu oynarsınız. Tamam, benim kadar hızlı, benim kadar şey oynayamazsınız. Bak bu konuda zaten hiçbir itirazım yok. Fakat 80 TL yatırırsanız da benim kadar oynarsınız yani abi. Yani bu oyunun fiyatı 500 milyar değil. Abartmayın o kadar. Ya 100 TL, 150 TL. Yani oyun sadece size seçenek sunuyor. İstersen bedava oyna, istersen şey oyna, paralı oyna. Ha ama bence hani oyun para yatıranlarla yatırmayanları ayırmalı. Aynı sunucuya koymamalı. Bence böyle bir güzellik yapılabilir. Hatta yapılmalı da. Niye yapılmamış şimdiye kadar? Bak benim aklıma geldi bu. Satıyorum lan fikri amına koyayım. Bedava vermiyorum. Ben sadece hani artık şey istiyorum. Hani kavga etmeyelim birbirimizle istiyorum. Gerçekten Zula şöyle kötü, Zula böyle kötü. Tamam, eleştiri her zaman eleştiri eleştiridir. Fakat yani şöyle kötü böyle kötü demek gerçekten de boş yere olumsuz eleştiri olur. Yani kimse kendini geliştiremez bu söylemlerle. Ben sırf hani bunları söylüyorsam eğer ön yargılarımızı kırmak için, hep birlikte güzel şeyler oynamak için. Yani şu oyunun rekabetçisini bir deneyin derim yani, bir tadına bakın derim. Çünkü ses kasma modülleri olsun, eğim olsun, birçok şey olsun gayet güzel, gayet şık yani. Ben beğeniyorum. Ya şans verin en azından, bir oynamayı deneyin. Bir free to play yani bedava olarak oynayın yani. Neden? Çünkü sarıyor. Tamam. Şimdi oyunu övdüğüme göre maç da bitiyor. Hesabımdaki 5000 doları çekebilirim. <laughs> Şaka yapıyorum. Belki de yapmıyorum. Bilemeyiz. Ama dediğim gibi siz gene de bir şans verin. Bir şey kaybetmezsiniz. Çünkü bir şey hiçbir zaman en kötüsü olamaz. Ben ne kadar çok kötülerini gördüm. Bundan kat kat daha kötülerini gördüm. Bu yüzden şans vermekten çekinmeyin.